Evet, merhaba sevgili dostlar, sevgili Antalya severler. Şu anda Antalya'nın beş merkez ilçesinden bir tanesi olan Döşemealtı ilçesindeyiz. Döşemealtı ilçesinde de e, hem ismini e, alma sebebi olan e, Döşemealtı'nın o tarihi yollarına e, bugün tanıklık eden <clears throat> bir e, ilçemiz. Bugün bütün kervanların e, hatta günümüzde olduğu gibi geçmiş dönemde de birçok yolun kesişme noktasında e, bulunan Döşemealtı ilçesindeyiz. E, o dönemlere e, tanıklık etmiş bir yapının önündeyiz şu anda. Burası Evdirhan. Girişinde yine çok güzel bir Selçuklu mimarisi, mukarnas işlemeli e, giriş kapısı var. Şöyle birkaç adım içeriye e, geçtiğimizde ise yine sağlı sollu e, o günden kalan e, mekanları burada görebilirsiniz. Yine bir tonozlu giriş kapısı, e, orta kısmı, e, sağlı sollu yine odalardan oluşan bölümleri bulunmaktadır. E, han, kervansaray bunlar e, çok farklı şeylermiş gibi bazen e, düşünülebiliyor. Aslında bunlar tamamen e, boyutuyla alakalı. E, küçük olanlar daha böyle işlek, e, kısa mesafe e, aralarında kullanılan e, olanlar han olarak geçiyor. Kervansaraylar daha büyük, daha böyle uzun mesafeler giden büyük kervanların konaklayabildiği yerlerdir. Yani bu han ve kervanların da e, günümüzde hala Döşemealtı ilçesinde e, bulunması, Döşemealtı'nın o eski Roma döşeme yollarından e, kaldığı ve günümüze kadar halen Döşemealtı'nın bir kesişim noktası olduğu, Antalya'yı iç bölgelere bağlayan, Ege'ye bağlayan yollar üzerinde e, olması e, halen daha buranın aktif olarak kullanıldığını bize göstermektedir.